Arkadaşlar merhaba, Reader at Work 2 kitabından metin çevirileri serimize devam ediyoruz. Ve bu videoda 36 numaralı metni, videonun süresine göre vakit kalırsa belki 37. metni de birlikte okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. 36 numaralı metnin başlığı Venom Therapy, yani zehir terapisi. The stings of bees, sting ısırık demek, ısırık ya da sokma anlamına gelir böceğin türüne göre. Bees, arılar, wasps, hornets, wasp ve hornets ikisi de eşek arısı demek. Yellow jacket, sarı ceketler de öyle. Yani bee'ler bizim bildiğimiz bal arıları, diğerleri de eşek arısı türevleri olarak düşünebilirsiniz. Bunların ısırıkları can have life-threatening, sometimes fatal results in minutes. Bunların ısırıklarının hayat tehdit eden, bazen de ölümcül sonuçları olabilir dakikalar içerisinde. Even in persons, şu insanlarda bile diyor. Kimdir o insanlar? Who have been stung previously without suffering more than pain. Daha önceden, previously, daha önceden ısırılmış olan insanlarda without suffering more than pain, yani ağrıdan daha büyük bir etkisini çekmemiş, görmemiş olan insanlarda bile ölümcül ya da hayat tehdit eden sonuçları olabilir. Yani adam daha önce arı ısırmış, sadece ağrı çekmiş. Isırığın ağrısı olmuş, başka bir sonucu olmamış ama bir başka ısırışta ölümcül bir sonuçla karşılaşabiliyor. Fatal reactions probably are more common than once thought. Ölümcül reaksiyonlar muhtemelen daha yaygın than once thought, bir zamanlar sanıldığından. It was discovered, keşfedildi ki, for example, örneğin, ki de burada that, örneğin keşfedildi ki some deaths caused by heart attacks at tennis courts, tenis kortlarında kalp krizinin sebep olduğu bazı ölümler tenis kortlarında, golf sahalarında ve havuzlarda were in fact, aslında diyor, the result of insect stings, aslında böcek ya da haşere ısırığı sonucu ölümlerdi. Bu keşfedildi. Fortunately, Allah'tan ya da iyi ki, people who have experienced bad reactions, kötü reaksiyonları tecrübe etmiş insanlar need no longer restrict their outdoor activities. Need gerekmez, bunların yapması gerekmez. No longer da artık anlamında olumsuz cümlede. Artık kısıtlamaları gerekmez. Restrict their outdoor activities, dış mekan aktivitelerini kısıtlamaları gerekmez. And live in fear of next time, ve bir sonraki seferin korkusuyla yaşamaları gerekmez.
A reliable immunization treatment. Şimdi reliable demek arkadaşlar güvenilir. Immunization treatment'ta aşı tedavisi has been developed, geliştirildi. Güvenilir bir aşı tedavisi geliştirildi. It consists of, o içeriyor, increasing a person's tolerance, bir insanın toleransının yani dayanıklılığının arttırılmasını içeriyor. With a series of injections, bir dizi enjeksiyonlar yoluyla, of increasing the greater amounts of the venom. Peki bu enjeksiyonlar neyi içeriyor? Giderek artan miktarda zehir içeriyorlar. Peki venom'dan, bu zehirden kasıt nedir? Örneğin diyor. Şuradaki IE örneğin. The poison produced by insect. Mesela böcek tarafından ya da o işte arı, haşere tarafından üretilen zehiri diyor. To which, ki bu zehre, an individual is sensitive, bir birey nedir? Duyarlıdır. Yani bu ara sözü almadığınızda şu var. Neyi içeriyor aşı tedavisi? Aşı tedavisi ne yapıyor? İşte o içeriyor bir insanın dayanıklılığının artırılmasını bir dizi enjeksiyonlar vasıtasıyla. Neyden oluşan enjeksiyonlar? Giderek artan miktarda bireyin duyarlı olduğu zehrin giderek artan miktarlarda enjeksiyonunu içeriyor kademe kademe. In just 2 or 3 hours, sadece 2 ya da 3 saatte, a patient receives, bir hasta diyor alır, three injections of venom into his arm, koluna 3 adet zehir enjeksiyonu alır. While the third might contain 100 times the quantity of the first. Diğer taraftan bir üçüncüsü diyor bu aşının içerebilir 100 kat daha fazla miktarını birincinin. It still would be less than the amount in a single sting. Ve bu miktar, birincinin 3 katı olan bu miktar gene de ya da hala bir tek ısırıktaki zehir miktarından daha az olabilir. Yani arı ısırdığında bünyenize salacağı zehirin miktarından gene de daha az olabilir. Approximately, yaklaşık, once a week, haftada bir kez, for 6 weeks, 6 hafta boyunca, the patient receives additional injections, hasta ilave enjeksiyonlar alır. Building up to the equivalent of two stings, build up kadar çıkabilir. İki ısırığın eş değeri miktara kadar çıkabilir diyor bu aldığı dozlar. This maintenance dose, bu idame yani devam ettirici doz, is then given monthly, sonra aylık olarak verilir.
Venom therapy, zehir terapisi will cost about 200, from 200 to $300, 200 dolarla 300 dolar arası tutabilir cost tutmak. Per patient, hasta başına, per year, yıllık. For the venom itself plus fees for physician services. Şunun için diyor bu fiyat. Venom itself, zehirin kendisi, plus artı fees for physicians, doktor ücreti, doktor hizmetleri ücreti, and for laboratory work ve laboratuvar işi için alınıyor bu ücret. Venom therapy currently is considered, Venom terapisi şu anda kabul ediliyor, appropriate, uygun olduğu kabul ediliyor. Only for people, sadece şu insanlar için, şimdi who ile onu tanımlayacak. Who have experienced generalized body reaction, genelleştirilmiş vücut reaksiyonu deneyimlemiş olan insanlar için, ne affecting the skin, yani deriyi etkileyen genellenmiş vücut reaksiyonunu deneyimlemiş hastalar için. Başka neyi? İşte affecting the skin, evet, vücut, deriyi, cildi etkileyen reaksiyon, respiratory, solunum, or vascular systems ya da damar sistemlerini, efendime söyleyeyim, evet, reaction affecting, evet, etkileyen, yani deriyi, solunumu ve damar yollarını etkileyen vücut reaksiyonu diyor. Evet, genellenmiş vücut reaksiyonunu deneyimlemiş hastalar için uygun olduğu kabul ediliyor zehir terapisinin şu anda. Others who do not show any sign of reaction, herhangi bir reaksiyon belirtisi göstermeyen diğerleri, should avoid this therapy, bu terapiden kaçınmalıdırlar. Avoid, sakınmak, kaçınmak. 36 numaralı metnimiz bitti arkadaşlar. 37'yi de buna ekleyebiliriz. Antiseptics, antiseptikler. 37 numaralı metnin başlığı. An antiseptic is a substance, antiseptik bir maddedir. Which ki o destroys bacteria or keeps them from increasing. Bakterileri yok eder ya da keep alıkoymak, onların artışını engeller. Today günümüzde many types of antiseptics, birçok antiseptik türü, such as alcohol, iodine, iodoform and formalin, bunlar türevleri hep antiseptiklerin, are manufactured, üretilir, and used ve kullanılır, quite commonly, oldukça yaygın olarak üretilir ve kullanılır.
In addition to these manufactured antiseptics, bu üretilen antiseptiklere ilave olarak the body itself has certain ways, vücudun kendisi sahiptir belirli yollara in which it defends itself against bacteria or germs, ki bu yollarla vücut kendini bakterilere ya da mikroplara karşı müdafaa eder, savunur. Tears gözyaşları, sweat ter, saliva salya, parantez içerisinde de açıklamasını yapıyor. The fluid in the mouth, ağızdaki sıvı diyor. And blood ve kan contain substances, maddeler içerir bunlar. Which resist common infections, yaygın olan enfeksiyonlara direnen maddeler içerir. The greatest of nature's antiseptics, doğanın antiseptiklerinin en büyüğü are the white corpuscles in the blood. Corpuscles in the blood. Kandaki maddeler, cisimlerdir. Corpuscle cisimcikler. Which are, ki bunlar called adlandırılırlar. Phagocytes diye adlandırılırlar bunlar. Phagocyte da arkadaşlar bakteri yiyen, evet bakteri yiyen lökosit demek. These, bunlar have the important quality of being able to consume, şu önemli özelliğe sahiptirler. Being able to consume harmful bacteria, zararlı bakterileri tüketebilme özelliğine sahiptirler. Şimdi o zararlı bakterileri tanımlayacak. That, ki bu bakteriler, they enter the blood stream, kan dolaşımına girerler. Or infect a part of the body, ya da vücudun bir kısmını enfekte ederler. When such bacteria are present in the body, böyle bir bakteri vücutta mevcut olduğunda the phagocytes, yani bakteri yiyen lökositler, rush to the infected spot, enfekte olan noktaya hücum ederler. And devour the invaders, ve istilacıları devour'da yutarlar. The phagocytes are usually strong. Bu fagositler genellikle güçlüdürler. Enough to destroy the bacteria. Bakteriyi yok edecek kadar güçlüdürler. Unless the latter increases in number too quickly. Ne olmadıkça, unless medikçe madıkça. The latter adı verilenlerden ikincisi demektir. Peki burada ikincisi nedir? Birincisi fagositler, ikincisi de evet the Bakterilerdir. İkinci adı anılan. Ha, ikincisi diyor, ikincisi aşırı hızlı derecede çoğalmadıkça. Yani bakteriler aşırı hızlı derecede çoğalmadıkça fagositler genellikle bakteriyi yok edecek kadar güçlüdürler. In the same way, aynı şekilde that bacteria attack human beings and cause infections. So they attack, şöyle aynı tarzda, hangi tarzda o? That bacteria attack human beings and cause infections. Bak tıpkı böyle alacağız yani. Bakterilerin insanoğluna saldırması ve enfeksiyonlara sebep olması gibi aynı tarzda. O şekilde, so da bu anlamı veriyor. O şekilde, aynı o şekilde they attack meat and vegetables, onlar etlere ve sebzelere saldırırlar. And other food ve diğer besinlere saldırırlar. Making them go bad. Go bad çürümek demektir. Onları bozarak, çürüterek. Bacteria need, bakteriya buradaki A Latince kökenli olduğu için çoğul yapar arkadaşlar. Bakterilerin ihtiyacı vardır. Uygun şartlara, favorable arzu edilen uygun demek. Uygun şartlara ihtiyacı vardır. Condition şartlar büyümek için. These include moisture. Bu uygun şartlar içerir diyor. Nemi, rutubeti and a fairly warm atmosphere ve oldukça ılık bir atmosferi. Thus bu şekilde ya da böylece meat which has to be kept for a long time ya da bu yüzden, thus bu yüzden meat which has to be kept for a long time uzun süre muhafaza edilmek zorunda olan et is frozen, dondurulur. And this makes it too cold for bacteria to grow ve bu onu yani eti bakterilerin büyüyemeyeceği kadar soğuk hale getirir. Şuradaki too o anlamı veriyor. Aşırı anlamını verir. Too olumsuz anlam kazandırır cümleye. O yüzden burada bakterinin büyümesi var. Bakterinin büyüyemeyeceği kadar soğuk hale getirir. Until it is thawed out again. Ne zamana kadar? O yani et tekrar çözdürülünceye kadar. Thawed out again. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle hoşçakalın arkadaşlar.